Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Malumunuz sınav dönemi yaklaştı. Sınavlarla ilgili inşallah paylaşımlarımız devam ediyor. Bugün 5. sınıf sosyal bilgiler işte 1. senaryo, 2. senaryo ve 3. senaryo uygun olarak soru çözümleri yapacağız. Bunları da ardı ardına paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sınav döneminde inşallah sizin adınıza da güzel bir paylaşım olmuş olur. Arkadaşlar eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına bugünden itibaren hem bursluluk sınavı hem sosyal bilgiler içerikleriyle ilgili karşınızda olmaya çalışacağım. Yazılı çözümleri ve diğer MEB ile ilgili haberlerle ilgili paylaşımlar yapacağız. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlamak istiyorum. Birinci bölümde senaryo 1'e uygun soru çözümü yapacağız. Burada 5 adet soru var arkadaşlar. Birinci soru. Merhabalar, ben Can. Siz gibi ben de 5. sınıf öğrencisiyim. Sosyal bilgiler dersinde proje ödevi hazırlamam gerekiyordu. Araştırma konumu doğaya bırakılan atıkların çevre kirliliğine etkisi olarak belirledim. Konuyu belirledikten sonra araştırmamla ilgili varsayımları, hipotezleri belirlemem gerekiyordu. Önce konu belirlenmiş. Ardından da konuyla ilgili hipotezleri belirlemesi gerekiyormuş. Çalışmam ile ilgili çöpleri özelliklerine göre ayrıştırıp geri dönüşümünü sağlayarak çevre kirliliğini önleyebiliriz hipotezini oluşturdum. Hipotez oluşturmuş. Genel ağdan da araştırma yaparak bilgi topladım. Bilgi toplama aşaması. Topladığım bilgileri sınıflandırdım. Varsayımlarıma uygunluğunu test ettim. Bu aşamada çöplerin insanlar tarafından nerelere atıldığını, çöplerin atılması gereken yerlerin nereler olduğunu, temizlik görevlileri tarafından toplanan çöplerin ve insanların geri dönüşüm araçlarını kullanmasının çevre temizliğine katkı sağladığını belirleyerek çalışmamı öğretmenime sundum. Buna göre Can yapmış olduğu proje ödevinde bilimsel araştırma basamaklarından hangisine uymamıştır yazınız. Aşamaları burada söylemiş bakın, konusunu belirlemiş, daha sonra hipotez belirlemiş, hipoteze ait bilgiler toplamış, ardından onları sınıflandırmış, varsayımlarına uygunluğunu test etmiş ve çalışmasını tamamlamış. Peki hangi aşamada bir yanlışlık var ya da yapılmamış? Peki sizler de benimle beraber cevaplarsanız arkadaşlar çok daha verimli olur. Ve burada bahsedilen nokta arkadaşlar yararlandığı kaynakları kaynakça veya dipnot bölümlerinde ne yapmamış? Belirtmemiş. Yani bizler de bir çalışma yaptığımızda hangi kaynaklardan yararlandıysak bunları kaynakça bölümünde veya dipnot bölümünde ne yapmamız lazım? Belirtmemiz gerekiyor. Burada Can'ın biz bu aşamayı atladığını görüyoruz. Çünkü bu bilgiler bize ait değil. Başkasından aldık. O yüzden bu kısma ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Peki geldik ikinci soruya.
İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir ürün ortaya çıkarmasına üretim denir. Üretilen mal ve hizmetlerin tüketicilere ulaştırılması aşamasına dağıtım denir. Üretilerek bize ulaştırılan ürün ve hizmetlerin kullanım aşamasına da tüketim denir. Yani üretim, dağıtım, tüketim hattını anlatmış. Aşağıda sütün üretim, dağıtım ve tüketim ağına ait görseller verilmiştir. Görselleri inceleyerek bunların üretim, dağıtım, tüketim aşamalarından hangisine ait olduğunu altlarındaki boşluklara yazınız. Peki burada dikkat ettiysek arkadaşlar ne yapılıyor aslında? Bir tıra yüklenmiş bakın götürülüyor. Yani hangi aşamadan bahsedebiliriz? Dağıtım aşamasından bahsedebiliriz. Peki burada bir öğrenci, bir küçük çocuk bakın ne yapıyor? Süt içiyor. Bize okey işareti de yapmış. Burada bahsedilen durum nedir? Tüketim aşamasıdır. Peki burada da dikkat ederseniz bir inekten sütün sağıldığını ve burada alana konulduğunu görüyoruz. Burada da hangi aşamadan söz edebiliriz? Üretim aşamasından söz edebiliriz. Peki bu şekilde sınıflandırdık. Üretim, dağıtım, tüketim aşamalarını. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki tabloya bilinçli tüketicilerin özelliklerini yazınız. 6 tane özellik verilmiş arkadaşlar burada. Bilinçli tüketicilerle ilgili neler söyleyebiliriz? Bilinçli tüketici ne yapması lazım? 1. İhtiyaç duymadan alışveriş yapmaktan kaçınır. Yani ihtiyacımız neyse ona yönelik alışveriş yapmamız lazım. Kafamıza göre gidip ben bir alışveriş yapayım, para harcayayım dememek gerekiyor. Peki ikinci aşama, alışveriş yapmak istediği yerleri önceden belirlemek gerekiyor. Yani şuraya gideyim, buraya gideyim, bununla ilgili şu kısımları alayım gibi en azından kafamızda bir plan oluşturmak gerekiyor. Bir diğer aşama, raf fiyatı ile kasadaki fiyatı ne yapmamız lazım? Karşılaştırmamız lazım. Çünkü rafta belirtilen fiyat düşük, kasadaki fiyat yüksek olabilir. Veya kasadaki düşük, raftaki yüksek olabilir. Arkadaşlar buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü hadi birincisi olursa yine bizim aslında işimize gelir gibi. Hani raftaki fiyat düşük, kasadaki yüksekse gidip kasaya söylediğimizde bunu düşürtmemiz gerekecek. Tam tersi de zaten sıkıntı olmayacak. Burada buna dikkat etmek gerekiyor. Peki başka elektronik eşyalarda garanti belgelerimizi ne yapmamız lazım? Almamız gerekiyor ve onaylatmamız gerekiyor. Çünkü o tarihten itibaren garantisi başlamış oluyor. Yerli ve milli ürünleri tercih etmemiz gerekiyor. Aldığımız ürünlerde yerli ve milli olursa arkadaşlar yurt dışına döviz harcamamış oluruz. Tabii bunun ülkemize, ülke ekonomisine katkısı olacak. Gıda ürünlerinin son kullanma tarihlerine de ne yapmamız lazım? Bakmamız gerekiyor. Bilinçli tüketicinin özelliklerini hocanız direkt size bir soru olarak sorarsa bunları da yazabilirsiniz. 2 tane 3 tane de yazın diyebilir arkadaşlar hocanız.
Geldik dördüncü soruya. Aşağıda görev ve yetkileri hakkında bilgi veren kişilerin hangi yetkili olduğunu yazınız. Buradan arkadaşlar bir sorunuz. Senaryo 1'de olsa, 2'de olsa, 3'te olsa hepsinde de var arkadaşlar bu konu. Çıkacak karşınıza. Nedir peki bu? Yönetim birimleriyle ilgili bir soru. İlin ekonomik kalkınması için projeler üretirim. İlden bahsediyor bakın. Sağlık kuruluşlarının yaygınlaşmasına çalışırım ilde. Halkın istek ve şikayetlerini dinleyerek çözüm üretirim. Eğitim öğretimin düzenli yürümesi için çalışırım. Turizmi destekler. İlimin tanıtım için çalışmalar yapalım. Turizm, eğitim, gene sağlık ve ekonomik kalkınma, yani bunların tamamıyla ilgili çalışma yapan yetkili kimdir arkadaşlar? İllerde en yetkili kişi, devletin gönderdiği kişi kimdir? Valiler. Peki hemen soruyu şöyle değiştireyim. Aynı şekilde bu verilseydi ama burası il değil de ilçe olsaydı. Peki biz bu yetkiliye ne diyecektik arkadaşlar? İlçe olsaydı buraya ne diyecektik? Kaymakam diyecektik. Bakın illerde valiler, ilçelerde kaymakamlar. Bunu unutmayalım, sınavda soru olarak çıkar. Peki ikinci kısma geldim arkadaşlar. Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yapar. Yapılan, satılan ürünlerin sağlığa uygunluğunu denetler. Çöpleri toplar, çevrenin temizliği için gerekli tedbirleri alır. Parklar inşa eder, bunların bakımını yapar. Yangın, sel, deprem gibi afetlerde halka yardım ederim. Toplu taşıma hizmetlerinin sunulmasını sağlarım. Peki bununla ilgili çalışma yapan kişi, kurum, yetkili kimdir arkadaşlar? Belediye başkanları. Yerel seçimlerde biz ne yapıyoruz? Belediye başkanları, belde başkanları, muhtarları seçiyoruz mahallelerde ve köylerde. Bunlar arkadaşlar yerel yöneticiler. Seçimde geliyorlar. Valiler ve kaymakamlar ise nasıl geliyorlar? Atama yoluyla geliyorlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sınavda bu karşınıza soru olarak mutlaka gelecektir. Geldik son sorumuza. Milli egemenlik, egemenliğin yani devletin yönetimi yetkisinin millete ait olmasıdır. Milli bağımsızlık ise bir milletin başka bir devlete bağlı olmadan özgür ve hür bir şekilde yaşamasıdır. Buna göre egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizden 4 tanesini yazınız. Bu da sınavda soru olarak karşınıza gelir arkadaşlar. Egemenlik ve bağımsızlık sembollerimiz. Peki nelerdi bunlar? 1. Bayrağımız, Türk bayrağı. 2. İstiklal Marşımız. 3. Paramız. 4. Dilimiz Türkçe. Başka neler var? Bunları ekleyelim arkadaşlar. 5. Başkent Ankara. 6. Türkiye Büyük Millet Meclisi. 7. Cumhurbaşkanlığı Forsu. Bunların hepsini yazabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı Forsu'nda bilirsiniz arkadaşlar. Ortada bir güneş Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder. Etrafında 16 yıldızdan oluşan bir kırmızı zemin üzerine sarı yıldızlardan oluşan bir şekli vardır. İşte bu da gene bağımsızlık sembollerimiz içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Evet, sorularımızı tamamladık. Birinci senaryoyu bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah bir diğer yazılı çalışmamızda görüşmek üzere arkadaşlar. En güzel günler sizin olsun. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Bay bay.